Pratik Lezzetler Mutfağı'ndan merhabalar. Sizlere bugün ev yoğurdu nasıl mayalanır onu anlatacağım. Öncelikle sütümü tencereye aldım. Yaklaşık 15-20 dakika kadar kaynattım. Kepçeyle havalandıra havalandıra 15 dakika boyunca iyice kısık ateşte kaynattım. İyice havalandırdım ki içindeki buharı çıksın. Taş gibi, kalıp gibi bir yoğurt elde edelim. Önceden hazırlamış olduğum bir kovaya sütümü boşalttım. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker hazırlamıştım. Bunları süte ekledim. Bir güzel karıştırdım ve mayalamış bulunuyorum. Üzerine 3-4 katlı bir bez ile örtüyorum. Kesinlikle kapak kullanmıyoruz. Kapak kullanırsak buharlanır ve sulu bir yoğurt elde ederiz. Benim gibi siz de 4 katlı bir bezle kapatın. Daha güzel maya tutmasını sağlayacaksınız. Yaklaşık bir 4 saat kadar ben beklettim. 4 saatin sonunda şimdi size göstereceğim. Bakın çok güzel taş gibi, kalıp gibi bir yoğurt elde ettim. Deneyeceklere afiyetler olsun. Sevgiyle kalın.